Motosikletle geldim.
Aç yolu, aç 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 aç.
Çok hızlanıyoruz. Yukarıda bizi bekliyorlar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Aç abi. Abiler bir yol açın, yol açın. Aç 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 aç.
Herkese merhaba. Seviyoruz sizi. Herkese merhabalar.
Aç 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 aç.
Merhabalar, merhabalar.
Aç aç, gel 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 gel.
Cem Bey. Biraz sonra. Çok geç kaldım.
Aç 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 aç. Aç aç aç. Pardon pardon pardon. Pardon. Pardon.
Basına izin. Basına izin.
Geldiniz, hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkanım hoş geldiniz. Gayet iyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz.
Cümleten merhabalar. Kusura bakmayın. Bir 5 dakikalık gecikme. Başka bir şekilde çözdüm. Durdurdum motosikleti.
Abi gel böyle. Açalım böyle.
Dedim ki ben Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı seçildim.
Açalım böyle.
Canan Başkanımız bizi bekliyor. Beni götüreceksin.
İyi yapmışsınız.
Bindim motosikletin arkasına. Yolu 20 dakika kısalttım.
Yalnız bilmeyenler için başka bir şey daha söyleyeyim. Motosikletçi, motor kullanan bir başkan, motor kullanan başka bir... Evet. Aşağıya başkanımızla birlikte ineceğiz. Ben burada aşağıda elbette toplu fotoğraf da çekeceğiz.
Aşağıda.
Arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz? Kayıt alıyoruz. Söyleyin ben. Değerli yol arkadaşlarım. Arkadaşlar bir sessizlik. Aşağıda seremonimizi, konuşmamızı yapacağız ama burada ufacık bir görev devretme seremonimiz olacak. Ben yaklaşık 6 yıldır sürdürdüğüm ve büyük bir gurur, mutluluk ve sizlerin sayesinde büyük bir onurla sürdürdüğüm il başkanlığı görevimizi Özgür Çelik Başkanımıza, il başkanımıza devretmenin mutluluğunu yaşıyorum. Ve ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütü bugüne kadar yaptıklarının devamında çok daha güzel işler yapmaya, bayrağı bir adım daha ileriye taşımayı başaracaktır. Bunun için mücadele edeceklerdir. Ben de bugünden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'daki en çalışkan üyesi olmaya aday bir yol arkadaşınız olarak İstanbul'da ve Türkiye'de partimizi iktidara taşımak için yine olduğu gibi bugüne kadar gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğim. Ben Özgür Başkanımıza Anadolu'daki kız çocuklarına kitap ulaştırma amacıyla sevgili Selçuk Şirin hocamızın 1 milyon kitap kampanyası vardı. Bunu bütün Anadolu'daki kız çocuklarımıza ithaf ederek, çünkü her bir Ne diyelim, belge Anadolu'da bir eve kız çocuklarımıza kitap seti ulaşmasına vesile oluyor. Kendisine bir bundan takdim etmek isterim.
Evet efendim, buraya da.
Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum başkanım.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Annemize de hoş geldiniz diyorum. Buyurun.
Kıymetli başkanımıza, Sayın Canan Kaftancıoğlu'na ve tüm yönetim kurulu üyelerine, 6 yıl boyunca görev yapan yönetim kurulu üyelerimize gerçekten sonsuz ve yürekten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok zor bir dönemde, zor şartlar altında hep birlikte büyük bir mücadele verdik. Son 6 yıllık zaman dilimi içerisinde 5 büyük seçim atlattık birlikte. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri, 2019 İstanbul seçimi, tarihi bir zafer, tarihi bir mücadele. Tekrar edilen İstanbul seçimleri, 2023 birinci tur seçimleri, ikinci tur seçimleri bir salgın dönemine denk geldi. Bir deprem ne yazık ki yaşadık. Aslında bu 6 yıllık zaman dilimi içerisinde hiç beklenmeyen durumların da yaşandığı bir süreçte il başkanımız ve onun kıymetli yöneticileri büyük bir mücadele verdiler. Yine kongreler öncesinde birlikte görev yaptığımız ilçe başkanlarımız tarihi ve büyük bir mücadele verdiler ilçelerinde. Ben hepsine sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. Bu bir bayrak yarışıdır. Biz başkanımızdan aldığı bayrağı daha ileriye taşımak için yol arkadaşlarımızla birlikte mücadele edeceğiz. Biz de Sayın Başkanımız adına Sivas Hatıra Ormanı'nda Tema Vakfı'ndan 10 adet fidan bağışladık ve başkanımızın bu dünyada dikili ağaçları olsun istedik. Biz Bahçeli Evler'de de yaptığımız bütün ziyaretlerde çiçek ve çikolata konusunu yaklaşık bir 4-5 yıl önce bitirmiştik. Gittiğimiz yerlere sürekli fidan bağışlayarak ya da Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışta bulunarak o sertifikaları takdim ediyorduk. Bu fidanların sertifikasını da başkanım, fidanınızın numarası burada yazılı. Bir gün Sivas'a yolunuz düşerse buradan ağacın gölgesinde belki.
Bakarım. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu arada şunu eklemeden yapamayacağım. Biz başkanımızla birbirimize karşılıklı çiçek takdim edelim ya da etmeyelim diye hiç konuşmadık. Ama güzel olan ikimiz de takdim ettiklerimizle benzer düşüncelerle takdim etmiş olduk.
Benzer.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım. Sağ olun.
Evet, şimdi
Tabii şeyi de ifade etmek isterim. Yani
Biraz gelsene, biraz gelsene.
önceki dönem görev yapan il yöneticilerimize de, il başkanımıza da, gençlik kolu başkanımıza da ayrı ayrı hazırladık.
buradalar hepsi arada.
Burada olanlara takdim etmek isteriz ama burada 40 tane yok gördüğüm kadarıyla. Ha, devam ediyor.
Yani şöyle sonrasında sizi ziyarete gelecekler zaten.
Tamam, o zaman şöyle, belki aşağıda da bekleyen çok fazla sayıda örgüt üyemiz, misafirlerimiz var.
Evet. Evet. Sonrasında.
Sonrasında takdimimizi gerçekleştiririz. İlçe başkanlarımız ve il yöneticilerimizle beraber bir fotoğraf alalım.
Buradayız başkanım. Tamam, söylesene.
Buradayız başkanım. Evet, buradayız, ortadayız, evet.
Evet.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.